Canlı yayında Orbis yani su maymunu yapacağız birlikte. Öncelikle uygun bir kabımıza şöyle oyuncak kovamıza su doldurduk. Bildiğiniz çeşme suyu. Şimdi içerisine bakkaldan almış olduğumuz şöyle paketli orbislerimizi yavaşça bırakıyoruz. Alıp dökebilirsin sen de. Bunlar normalde rengarenk oluyordu ama şu an bakkalda böyle kalmış. Biz de böyle aldık. Dün aldığımız oyuncaklardan esinlenerek böyle bir su maymunu aldık. Hemen o oyuncağı gösterelim. Bakın bu oyuncağın içerisinde de
Aslında fileli olacaktı da.
su maymuncukları var. Şu fileli hali.
Bu da filesiz.
Şöyle bu da filesiz hali. Bunlar biraz sonra yapmış olduğumuz orbisler bu şekilde olacak. Şöyle gösterelim. Bu şekilde. Ne kadar bunların paketi çocuklar?
Ee, ne kadar? on T L.
Paketi
Bunlar.
Bir paket.
on T L.
O yetmiş T L.
Bu yetmiş T L'ymiş.
Ama neydi?
Ama filesini falan bulamayabilirdik evde.
Bana
Filesi yok.
Var ya.
Yani bunlar patlayınca kullanacağız.
bir de yani
Biz bunlarla böyle e, beyin yapmayı düşünüyoruz. Beyin oyunu. Kanalımıza, yayınımıza hoş geldiniz. Bunlardan yapacağız. Şimdilik orbisini bu şekilde suya bıraktık. Şöyle stres attırıyor arkadaşlar. Ciddi anlamda güzel bir oyuncak. Şu koyduğumuzda büyüyecek. Kaç günde büyür?
Benim tahminim çok büyük olması için iki, yani bir hafta, öyle olması için iki üç gün bence.
Şu şekle gelmesi için iki üç gün böyle suda kalmaları gerekiyor.
Ama tahminim.
Normal bildiğiniz çeşme suyu. Sonra onlar
çok fazla koyar.
Yine de tam bilmiyorum.
Çok fazla koyarsam böyle parçalanıyor.
Evet, bir hafta falan durursa parçalar.
hmm, bir hafta sonunda parçalanıyormuş. Bunu da biz muhtemelen balona koymuşlar diye düşündük. Şeffaf bir balon. Bu yüzden de ne yaptık? Böyle aldık orbislerimizi suya bıraktık. Daha sonra biz de bu şekilde balonlarla bir beyin hazırlayacağız. Aleykümselam. Yayınımıza hoş geldiniz. Cevap herkese veriyoruz Metehan. Tek sen izlemiyorsun da izlesen de tek sen olmasan da cevap veriyoruz yani. Buyur.
Yayınımıza katılan herkesin seviyeli olan sorularını cevaplıyoruz. Evet, bak Salih de var. dokuz kişi daha var. Niye bir tek ben varım dedin? Şöyle arkadaşlar. Nerelerden katılıyorsunuz arkadaşlar? Çocuklarımızla oyun oynuyoruz. Orbis yapıyoruz. Nasıl orbis yapılır? Onu görüyoruz. İzlediğiniz her şeyde amaç var mı arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Rica ederim. Gördünüz mü orbisleri? Elini alsana be. Bak hemen büyümeye başlamış. Attığımızda minicikti. Demek ki iki güne bu diğerinin şeklini alacak.
Şöyle. İki gün olmayabilir benim tahminim.
Ada. Hoş geldin Ada.
Çok güzel.
Nerelerden katılıyorsunuz arkadaşlar yayınımıza? Sizin hiç böyle su maymuncuğu deneyiminiz oldu mu? Evet Salih zormuş ama bizim mahalle bakkalından bulduk. Genel olarak yani büyük marketlerde yok.
Diğer markette yok birinde falan.
Bimlerde falan yok, evet. Kahramanmaraş, Metehan hoş geldin tekrar. Hiç gitmek e, nasip olmadı Maraş'a ama deprem zamanında çokça dualarımızda e, yer aldı Kahramanmaraş. İyiyiz Ada. Su maymuncuğu yapıyoruz çocuklarımla. Şöyle bir, nerede oyuncak?
Hı.
Yok, filelisi nerede?
Şş. Şöyle bir oyuncak almıştık dün. İçindekilerin su maymuncuğu olduğunu keşfettik.
Yok.
Aklımıza geldi.
Filesi var tabii.
Beyaz balonlu.
Fileli bu. Biz de dedik ki biz de yapalım su maymuncuğu. Teşekkür ederiz Ada. Salih yeniden geçmiş olsun. Rabbim bir daha yaşatmasın inşallah. Bütün ülkemizi korusun. Bütün dualarımız hepimiz için. Biz de deprem bölgesinde yaşıyoruz. Sık sık ne yazık ki çok büyük olmasa da depremler oluyor. Ve korkutucu oluyor. Evet Ada, eğlenceli. Orbisler büyüdüğünde daha çok eğleneceğiz. Şimdilik yeni bıraktık suya.
Bu şekilde çocuklar eğleniyor. Nereden bulduk Los Edits? Biz mahalle bakkalımızdan bulduk ama internette de satışı var. Normalde büyük zincir marketlerde bulunmuyor. Bulunması biraz artık zoraldı.
En başta meşhurdu bu.
Ne kadar daha büyür? Ee, Mete Han. Hemen şöyle göstereyim.
Onun iki katı büyüyor. Sonra da patlayıp yok oluyor.
Ada diye bağırdım Ada. Şu şekilde oluyor. Eğer hala suda kalırsa bunlar parçalanıyor. Küçük küçük oluyorlar.
Küçük küçük olmuyor.
Evet Salih, ne yazık ki bununla yaşamayı öğrenmeliyiz.
Böyle oluyor.
Tedbirler almalıyız. Hem ülke olarak hem kişisel olarak deprem için e, tedbir almak zorundayız. Ne yazık ki deprem ülkesiyiz dediğin gibi. Ki dünyada çoğu ülkede de ne yazık ki oluyor sık sık depremler. Biz bilinçli olursak, Adacığım çocuklarımın yüzünü göstermiyorum. Böyle bir prensibim var.
Neyse.
Ne kendi yüzümü ne çocuklarımın yüzünü gösteremiyorum. Böyle elleriyle idare et, olur mu? Biri kız biri erkek. Zeynep ve Eymen isimleri. O kadarını sana söyleyeyim.
Böyle. Böyle.
Prensip gereği burada paylaşmıyorum. Ada Lokmacı'nın sizlere selamı var çocuklar.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Onların da sana çok selamları var Adacığım. Ben de buradan sana çok selam söylüyorum. Arkadaşlar bizim akşam yemeği vaktimiz geldi. Böyle orbisli güzel bir yayın olsun istedim. Çocuklar aldı geldi yeni. Dedim ki e, siz suya koymadan bir canlı yayın ya da video yapalım. Yaramaz oğlum da böyle lazer tutuyor. Çocuklarımın yaşını mı sordun Salih?
Yedi, on.
yedi ve on iki. Ben de otuz iki yaşındayım.
On iki mi?
Ben on iki yaşındayım.
Oo, ablasının yaşını bilmiyor.
On iki.
on iki oldu.
on ikiyim.
yedi ve on iki çocuklarım. Ben otuz iki yaşındayım Salih. Sen kaç yaşındasın?
Yüz.
yüz değildir ya.
<laughs>
Teşekkür ederiz adacığım. Kendine iyi bak. Hoşça kal. on dokuz yaşındasın Salih. Ne güzel. Pırıl pırıl bir gençsindir. Bu on dokuz yaşın kıymetini bil, olur mu?
Geri gelmiyor çünkü. Aleykümselam Prenses, P T Prenses, Pretty. Ya ne biçim isimler <laughs> koyuyorsunuz ya? Arapça yazıları anlamıyoruz. Türkçe çeviri yapıp paylaşırsanız. Evet, su maymunu evin. Biz de çok seviyoruz. Bugün birlikte böylece su maymunu yapalım dedik. Metehan, ben de bütün takipçilerimi ayrı ayrı çok seviyorum. İyi ki varsınız. Sayfam çok yeni ama sizler sayesinde hızlıca büyüyoruz. Teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı. Bıkma bıkma. Tamam, zorlu bir dönemdir. Anlıyorum seni. Ama geçici bir dönem. Öyle düşünürsen. Bir yıl, iki yıl böyle sık dişini. Biraz sabret. Sonrası ferah çıkarsın inşallah. Ben de dört yıl üniversite okudum. Evet doğru, haklısın. Kazanması ayrı, okuması bile ayrı. Ama emin ol sonrası daha güzel oluyor.
Her şeyin zorluğu var.
Arapça mı konuşuyorsunuz?
Ne yazmışlar?
Abla biz Arapça her gün konuşuyoruz. Ben çok bilmiyorum yani. Az çok biliyorum ama okunmuyor ki buradan.
Ne yazmışlar? Ne diyor?
Hazihi falan.
Hazihi o demek. Ya da bu. Benim Arapçam da.
Yani farklı diller biliyorum az çok ama bunları yayında okumak gerçekten zor.
Niye demiş?
Arkadaşlar ben daha çok vaktinizi almayayım. Tam e, Ali. Hmm.
Yok.
Akşam yemeği de vakti. Kendinize çok iyi bakın. Böyle dilerseniz ara ara canlı yayınlarla karşınızda olacağız. Tatilden istifade ederek. Merhaba, <laughs> evet.
Merhaba.
Merhaba.
Kendinize çok iyi bakın. Salih, şimdiden başarılar dilerim sana. İyi çalışmalar. Teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkürler arkadaşlar. Yayınıma katıldığınız, bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Hoşça kal Salih. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kal. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Bay bay.
Bay bay.